Ee, anne babaların boşanması çocuklar için çok ağır bir yük olabilmektedir gerçekten. Çok fazla derin anlamlar yükleyebilmekte e, ve çok fazla düşünebilmektedirler. Çok fazla duygusal anlamda büyütebilmektedirler. O açıdan nasıl ki biz ilişkiye e, güzel güzel başlıyorsak o şekilde ayrılığı da sağlıklı bir şekilde bitirmeliyiz. Bitirmediğimiz takdirde, yani ebeveynler kendi dinamiklerini, kendi öfkelerini, kendi kızgınlıklarını veya ailenin diğer bireyleri bu olayda gördüğümüz gibi öfkelerini çocuklar üzerinden yansıttığı zaman veyahut da buradaki sorumluluk çocuğa kaldığı zaman veya buradaki ergene kaldığı zaman sıkıntılar olabiliyor. Gerçekten çok fazla dikkat etmemiz gerekiyor. Ebeveynlerinin sağlıklı olması gerekiyor. Sağlıklı bir şekilde iletişim kurması gerekiyor. Bir kere şunu göstermemiz gerekiyor. Boşanmak anne babanın sorumluluğu. Yani aslında çocuğun bir sorumluluğu yok. Burada çocuk kaç yaşında olursa olsun. İsterse ergen olsun, isterse otuz yaşında bir çocuğumuz olsun. Hiç önemli değil. Burada boşanma anne babanın sorumluluğudur. Bunu bir kere bir netleştirmek gerekiyor. İkincisi, eğer bu çocuğumuz e, özellikle yedi yaşından küçükse, yani okul döneminden küçükse soyut kavramları çok fazla özdeşleştiremeyebilir ve çok fazla kafasına büyütebilir aslında bakacak olursak. O açıdan da tane tane anlatmak gerekiyor. Ee, yine onu seveceğimize, bu senin sorumluluk alanının dışında, bu sadece anne babanın arasında olan bir şey olduğunu göstermemiz gerekiyor diye düşünüyorum açıkçası. Yani şimdi özellikle ergenler duygularını çok çok yoğun yaşarlar. Yani mutluluklarını da çok yoğun yaşarlar, öfkelerini de çok yoğun yaşarlar. Kızgınlıklarını veya mutsuzluklarını, üzgünlüklerini de çok yoğun yaşarlar. O açıdan bu tarz baş edemeyeceklerini düşündükleri olayda kimin olduğu fark etmeyebilir. Yani aile üyelerinden birine de çok öfkelenebilir ve maalesef bu tarz olumsuz davranışlar ve sonuçlar görebiliriz aslında. Ee, o açıdan biraz daha oradaki duyguları anlamak gerekiyor. Oradaki ergenin duygularını anlamak gerekiyor. Yine söylüyorum, burada sorumluluğun kendisine olmadığını ve e, kim e, örnek veriyorum tetiklerse tetiklesin, e, tek başına onun sorumluluğu olmadığını, sadece anne babanın sorumluluğu olduğunu bunu belirtmek gerekiyor diye düşünüyorum açıkçası. Yani özellikle ergen gençlerimiz dediğimiz gibi duygularını çok yoğun yaşamanın yanı sıra zaten anne babalarına ya da ailenin diğer bireylerine çok öfkeli olabilirler. Çünkü ayrışmak isterler, e, ayrılmak isterler ama burada sağlıklı ayrışmayı gösterebilmek için e, dediğim gibi sorumluluk devrini yapmaları ve e, duygu anlamında aslında sadece kendi yapabileceklerini, kontrol anlamında sadece kendi yapabileceklerine odaklanmaları lazım. Aksi takdirde maalesef bu tarz olumsuz sonuçlar görebiliyoruz. Zaten hali hazırda ergenlik döneminde duyguları çok yoğun olan gencimiz bu sefer öfkesini maalesef başka olaylar üzerinden işte babaannelere, dedelere veya anneye babaya yansıtabiliyor. Maalesef boşanmalar artık çok sık görülmeye başladı gerçekten. Ee, nasıl yardımcı oluyoruz? Aslında bakacak olursak burada anneyle babayla çok görüşmek gerekiyor. Çünkü ebeveynler nasıl sağlıklı bir iletişim kuracağını bilemiyorlar. Önce onların psikolojisini tartmak gerekiyor. Çünkü ayrılık herkes için zor aslında bakacak olursak. Yani evlilik iyi geçmiş olsa da kötü geçmiş olsa da bir ilişkinin ayrılığı çok zor olduğu için önce onların duygularını almak gerekiyor.
Ee, ondan sonra sağlıklı bir şekilde nasıl bitirebilir? Çocukla yaş grubuna göre nasıl ilgilenebilir? Ergense onun duygusu nasıl paylaşılmalı, nasıl ayrıştırılmalı? Aslına bakacak olursak daha çok çocuk ve ergen gelse de biz anneyi babayı ele alıyoruz diyebiliriz. Çünkü çocuk ve ergenler biraz daha e, salt olarak, e, net olarak bizi anlayabilmekte ama anne babaların duyguları çok karışık oluyor ve bu duyguları çocuklar üzerinden yaşayabiliyorlar. Biz buna dikkat ediyoruz açıkçası.